Evet, öncelikle hoş geldiniz. Milli Eğitim Akademisi malumunuz Milli Eğitim Bakanlığımızın 10 ilde başlattığı öğretmen adaylarımızın yaklaşık 2 yıl sürecek bir eğitime alınması süreci. Biz de Aksaray olarak bu süreçte Milli Eğitim Akademisi'ne talip olduk ve bakanlığımızın girişimleriyle, milletvekillerimizin ve valimizin girişimleriyle Aksaray'ımıza Milli Eğitim Akademisi'ni kazandırdık. Daha önce özel idare tarafından yurt olarak planlanan bir yurdumuz vardı. 2000 öğrencilik, öğrenci kapasiteli yurdun Aksaray kapasitesinin dolu olması sebebiyle beklemekteydi. Tabi bu yurdu biz aynı zamanda fırsata da çevirerek Milli Eğitim Bakanlığı'na tahsis ettik. Bununla ilgili ödenekler hazırlandı, ihale süreci başladı. İçerisinde ufak tefek akademiye uygun tadilatlar, işte eğitim salonlarında ufak değişiklikler gibi çok masrafı olmayacak ama kullanılabilir hale getirecek şekilde Milli Eğitim Akademisi'ne teslim ettik ve İnşallah bu sene Ağustos, Eylül ayında ilk öğretmen adaylarımızı Aksaray'ımızda ağırlayacağız. Tabii ki bunun Aksaray'a katma değeri konusunda neler vardır diye düşündüğümüz zaman öncelikle şunu söyleyeyim, 2000'e yakın kişi ve bunların eğitmenleri de olacak. Sadece 2000 adayın yanında nereden baksanız bir 200-250 kişilik de akademik kadro olacak bunlarla beraber. Bunların Aksaray'da ikameti, Aksaray ekonomisine bir katma değeri. Aynı zamanda bu arkadaşlarımız burada 2 yıl Aksaray'da kalıp Aksaray'ı tanıyacak, gezecekler, para harcayacaklar, Aksaraylılarla hemhal olacaklar, Aksaray kültürünü öğrenecekler ve gittikleri yerlerde de her 2 yılda bir 2000'e yakın öğretmenimiz Türkiye'nin her yerinde Aksaray dağarcığında bir Aksaray fikri olacak. Bu bizim için diğer konulardan daha önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü Aksaray'ın tanıtımına, Aksaray ilinin Türkiye'de bilinirliğine çok katkı sağlayacak ve tabii ki öğretmen camiası öğrencilerimizi yetiştiren, çocuklarımızı yetiştiren kişiler oldukları için yetiştireceği kişilere de tesir edeceği anlamında düşünürsek bu yıllara sari anlam olarak daha faydalı yönünden düşünüyoruz. Ben tekrar akademimizin şehrimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Emeği geçen başta Milli Eğitim Bakanımız, valimiz, milletvekillerimize teşekkür ediyorum.